Bucak ilçesinde Perşembe günleri kurulan halk pazarında taze süt mısırı vatandaşla buluşuyor. Süt mısırının altı tanesi elli liradan vatandaşa ulaşıyor. Üretici Erdoğan Kozakoğulları süt mısırı hakkında mikrofonumuza konuştu. Burdur'un Bucak ilçesinde Perşembe günleri kapalı pazar kompleksinde kurulan halk pazarında taze süt mısırı vatandaşla buluşuyor. altı tanesi elli liradan müşteriye ulaşan taze süt mısırının üretimini Erdoğan Kozakoğulları Antalya'nın Korkuteli ilçesinde yapıyor. Bucak Perşembe pazarında vatandaşa sunuyor. Taze süt mısırı hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuşan üretici Erdoğan Kozakoğulları, mevsime uygun ürünler üreterek çevre ilçelerde kurulan pazarlarda vatandaşın hizmetine sunduğunu belirtti. Süt mısırının üretim aşaması hakkında bilgi veren Kozakoğulları, bu yıl pazarda fiyat rekoru kıran ürünün süt mısırı olduğunu belirtti.
Bu mısırlar halk arasında e, Vega isminde bir mısırdır. E, boyları küçük olur, taneleri sık olur. E, bunlar e, doksan günde yetişir. E, haşlamalık ve e, közleme olaraktır. Sılajlık değildir. Hayvanların yediği mısırdan değildir. E, sılajlık mısır, mısırın boyu iki metre, iki yirmi kadar. Bunun boyu bir metre, bir yirmide kalır. E, ben Korkuteli'den getiriyorum bunları. Haziran'ın on beşinde başlar. Eylül'ün on beşine kadar devam ederiz. Bunun yetişme süresi biraz önce dediğimiz doksan günde yetişir. Fideyi döküp yetişmesi doksan günde. Mısırın o kadar masrafı yok. Ee, bir tane örümcek ilacı var, bir de kurt ilacı var. Bu mısır su isteyen bir şey. Suladı mı güzel bir şekilde olur. Sulamazsan kısa e, şeylere kısa olur. Su, su isteyen bir ürün. Biraz önce de dedim, e, bu Vega ismi de mısırdır. Taneleri biraz yüksektir ve şöyle bastığı şekilde süt çıkar. Öbürkü sılazlık mısırlar sert olur. Kaynattı mı sert, e, sert verir, damak zevki olmaz. E, bunun şimdi halk arasında yok genetiği oynandı, yok şekerle falan diye öyle bir alakası yok. Bu e, mısır halk arasındaki sılazlık mısır, köylülerin çıkardığı mısır çıktı mı biz satışını durdururuz. Onun için gerçekten herkese tavsiye ederim. Alırken da bu taneleri biraz yüksek. Şöyle elini ellediğinde yumuşak olanlar alsınlar, sert olanlar sılazlık mısırdır. Hayvanlar ekilen mısırdır. Fide olarak fide biraz yüksek. Ee, bunu e, fide olarak yapılırsa maliyet yükselir. Ama bunu mivzerli şeylerle atıyorlar. Tane olarak yapılırsa daha iyi olur. Ucuza düşer.
Korkuteli'de süt mısırı tüketiminin Bucak'a oranla beş kat fazla olduğunu aktaran üretici ve satıcı Erdoğan Kozakoğulları, Bucak pazarında Perşembe günleri bin mısır satışı yapabildiğini aktardı. altı adet mısırın elli lira olduğunu belirten Kozakoğulları, süt mısırı alırken ve seçerken nelere dikkat edilmesi gerektiği hakkında tüyolar verdi.
Bu yıl e, Yani enflasyonun rekoru mısır. Geçen yıl oranla geçen yıl bir lira iki liraydı. Toptan satışını söylüyorum. Bu yıl toptan satışı beş lira altı lira. Biz de bunu burada üretici halkımıza sekiz buçuk lira veriyoruz. iki lira kar alıyoruz. Yani toptan fiyatı beş lira altı lirası. Bu, e, bu yıl şampiyon oldu yani mısır şampiyon oldu. Geçen yıl satışı alırımız, alışımız iki liraydı. Yani iki lira toptan fiyatını beş liraya satıyorduk. Halka beş lira. Ama bu yıl sekiz lira on lira arası satılıyor pazarlarda. Bu yıl dedim ya şampiyon mısır emeği karşılıyor. Bucak'ta halkını istemeyerek söylüyorum. Mısır şeysi yok. Mısır fazla tüketmiyorlar. Yani pahalı görüyorlar. Ama parkta yirmi beş liraya alıyorlar. sekiz liraya bizim burada almıyorlar. Ben anlam veremedim. Ben Korkuteli'de dün beş bin tane mısır tükettim. Buraya bin tane getirdim. bin taneyi zorlanıyorum. Mısır'da e, şey, Bucak'ta mısır kültürü yok. Yani evde haşlama kültürü yok. Parka çıkıp, çıkıp arkadaşından bir tane alıyor, evde mısır satıyor, üşeniyor. Çocuklara dağıtıyorum, ufak tüpte koyuyorum, on dakikada pişiyor. Ama Bucak'ta biraz kültür zayıf.